Merhaba arkadaşlar. Yeni bir canlı yayında daha birlikteyiz. Şöyle. Evet. <clears throat> Şimdi ayarları yapıyorum. Evet. Arkadaşlar, Galatasaray Antalya'yı 4-0 yendikten sonra bu haftanın bir özetini yapacağız. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de puan kaybetti. Şimdi şöyle bir şey var. Önce bir beğeni tuşuna bassak, yorumlarda bulunsak, karşılıklı sohbet de edebiliriz. Sorarsınız, soruları cevaplandırırım. Evet, arkadaşlar abone olmayanlar abone olursa rica ediyorum. Aynı zamanda katıl butonuna basıp bana destek olabilirsiniz. Birlikte güçleneceğiz biliyorsunuz. Şimdi hemen Fenerbahçe'den girelim. Fenerbahçe Samsunspor'la oynadı. Puan kaybetti. Galatasaray'da Antalyaspor'u 4-0 yendi. Yani güzel bir galibiyetti. Havalar ısındı. Galatasaray'ın şahlanışını gördük. Yalnız şöyle bir şey var. Ben bundan 2 hafta önce buradaki yayınlarımda var. Aynen şöyle söylemiştim. Bütün rüzgar Galatasaray'ın tersine döndüğümde herkes Galatasaray'ı fazlaca eleştirirken dedim ki bakın bir şeyi gözden kaçırıyorsunuz. Galatasaray gitti Alanya'yı yendi. Döndü sahasında Alanya'yı yenince 7 puan yapacak fark. Döndü kendi sahasında seyircinin desteğiyle Antalya'yı güzel bir futbolla farklı yenerse puanını 10'a çıkartır. Bunun sonucunda da bir psikolojik üstünlüğü elde eder. Fenerbahçe Avrupa'da Rangers maçından dönecek. Ve bu ben maçın uzayacağını, Rangers maçının uzayacağını tahmin etmeden söyledim bunu. Rangers maçı uzadı. Fenerbahçe yorgun geldi ama yorgunluk durumu var mıydı sahada onu bilmiyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin oynadığı futbolun Sezon başından bu yana oynadığı futbolun fazla farklı olmadığını defalarca gördüm. Bir Rangers maçında belki göze hitap eden bir futbol olabilir. Ama genel anlamda hiçbir maçta futbolunun <laughs> yüksek kalitede olduğunu görmedim. Sürekli defoları var. İşte rakamlarını bilmiyoruz. Milyonlarca euro verdikleri Talisca'nın oynamayışı, efendim mesela Tadic'in, Dzeko'nun ısrarla sahada tutulması. Mesela geçen sene de Dzeko'da form düşüklüğü vardı. İsmail Kartal onu dinlendirerek oynatıyordu ama bu sene sürekli oynattığı için artık hiç üretemez oldu Dzeko. Bunun yanı sıra bakın aslında algıcılar başarı olarak Fenerbahçe'de bazı şeyleri Galatasaray'ın karşısına çıkartıyorlar ama aslında olan şu, bakın Fenerbahçe bu sezon Avrupa'da 14 tane maça çıkmış. Şampiyonlar Ligi, Playoff ve Avrupa Ligi. 4 tane derbiye çıkmış. İlk 5 sıradaki diğer takımlarla yaptığı maç sayısı da 3. Yani zorluk derecesi yüksek, toplam 21 maç oynamış. Burada kazandığı maç sayısı toplamda 5. Yani 5 tane maç kazanmış. Fenerbahçe iyi diye yutturdukları şey bu aslında. Bir de bu algıcılar sürekli, ben sürekli bahsediyorum. Neden? Tahammül edemiyorum artık. Bu kart şikesi diyorlar ya. Galatasaray kart görmüyor. Galatasaray işte sarı kartı yok, kırmızı kartı yok. Bilmem kaç senedir sahasında kart görmedi. Kart görüyor Galatasaray. Bir kart raporunu çıkarttık, baktık. Süper Lig'de bu sezon Galatasaray 65 tane sarı kart görmüş. Fenerbahçe 57 sarı kart görmüş. Galatasaray 2 tane kırmızı kart görmüş bu sezon. Fenerbahçe hiç kırmızı kart görmemiş. Fenerbahçe'nin rakipleri 71 tane sarı kart görmüş. Pardon. Fenerbahçe'nin rakipleri 88 sarı kart görmüş. Galatasaray'ın rakipleri 71, yani oynadığı rakipler 71 sarı kart görmüş. Galatasaray'ın oynadığı rakipler bir kırmızı kart görmüş. Fenerbahçe'nin oynadığı rakipler 6 kırmızı kart görmüş. Şimdi ben Cihan Aydın konusuna da değineyim. Cihan Aydın'ı sürekli işte Galatasaraylı yok Galatasaraylı yeğenlikiyle toplantıya mesaj attı falan, o yüzden Galatasaraylı diye nitelendiriyorlar ya. Cihan Aydın'la Galatasaray iki maçta 4 puan kaybetti. Cihan Aydın Galatasaray'dan 4 puan çaldı iki maçta. Bu gözden kaçmasın ama ters algı yaratmak için Fenerli olan bir hakemi Galatasaraylı olarak kendi maçlarına dahil lanse etti. Zaten bakın o hakem Fenerli olmasa Yani düşünün, o maça atanmaz ki. Galatasaray maçına genç hakem verdiler. Bu arada Galatasaray maçını yöneten hakemi tebrik ederim. Bana göre diğer hakemlerle Galatasaray maçlarını yöneten hakemlerin yönettiği maçlarla kıyaslarsak sıfır hata, yani hata denmeyecek şekilde oyunu maçı yönetti. VAR da zaten gördü, bir penaltıya atladı, vermedi. Onu da VAR gördü biliyorsunuz. VAR'ın işaretiyle penaltı kararını verdi. Ama bu hakem işte gelecek vaat ediyor. Bu şekilde yönetirse gelecek vaat ediyor. Dik durmazsa, kulağına bir şeyler üflenirse, karşıdakilere biat ederse onun da işi diğer hakemlerden farklı olmayacak gözüküyor. Ama ben dik duracağını tahmin ediyorum. Galatasaray'ın transfer olayları var. Biraz toplanalım, bahsedeceğim. Şimdi bütün ipler bu haftadan sonra tümüyle Galatasaray'ın elinde. Artık ortaya çıkan bir başkan, eş başkan, efendime söyleyeyim yeni bir algıcı, ne açıklama yaparsa yapsın, yeni algılar üretmesi, yeni ortaya doneler çıkartması zor gözüküyor. Yerli hakem, yabancı hakem, camiaya verilecek, kendi taraftarlarına verilecek mesajların hiçbir yerini bulmayacak. Çünkü bütün söyledikleri bu saatten sonra bir kulaktan girer, öbür kulaktan çıkar. Çünkü artık insanlar aptal değil, bazı şeylere de inanmıyorlar. Galatasaray'ın transferi yani bir kenarda bıraktığı falan yok. Galatasaray transferlerle ilgileniyor yeni sezon için. Tahminime göre bu sezondan, yaz döneminden ve devre arası döneminden bayağı bir ders almış gözüküyorlar. Bazı görüşmeler var. En önemli görüşmede Galatasaray Milan'da kiralık olan Chelsea'nin Portekizli yıldızı Joao Felix'le görüşmesi var. Bunun dışında Neymar, Kevin De Bruyne, İlkay Gündoğan isimleri dolaşıyor. Yabancı basında dolaşıyor bu isimler. Takımda şimdi dünya yıldızı Icardi, Morata, Osimhen var iken bu yıldızlardan birkaçının gelmemesi normal değil, gelirler yani. Hatta Davinson da bu takımın içinde. Onun için bu yıldızların gelmesi sürpriz olmaz arkadaşlar.
Bir de Osimhen'le ilgili size müjdeli bir haber vereyim. Osimhen'in ilk temas şu anda sıcak bu. Soruldu kendisine. Galatasaray'da kalmaya sıcak bakıyor. Zaten başkan Kavukçu'yu bu işte yetkilendirdi. Kavukçu da Osimhen kalmak istiyorum dediğinde bütün finansmanını toparlayabilecek güçte olduğunu söyledi. Yani kendi cebinden değil de sponsorlar artı satışlar. Ben büyük ihtimal Zaniolo'dan gelecek para, Köln'den gelecek para ve üstüne bir sponsor katkısı, bu şekilde Osimhen transferinin biteceğine inanıyorum. Evet, bu hafta itibariyle Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini biz biliyorduk. Yani maçları ortaya döktüğümüzde, kalan maçları ortaya döktüğümüzde bir puanlama tahmini yaptık. İşte Space odalarında da yaptık. Ben 94'e 81 puan falan dedim. Herkes bana güldü yine. Birçok söylediğim şey de çıkıyor zaten. Bakın arkadaşlar, görünen köy kılavuz istemez. Galatasaray'ın 3. sezonu bu sene Okan Buruk'la giden bir istikrarı var. Form düşüklükleri olacak. İlk sene sezon başında, ikinci sene sezon sonuna yakın, bu sene de sezon ortasında form düşüklüğü yaşadı ama Galatasaray'ın kadrosu bu ligin çok çok üstünde olduğu için de ben şampiyon olacağını, 5. yıldızı takacağına inanıyorum. Onun için 94'e 81 bir puanlama yaptım. Fenerbahçe daha çok puan kaybeder arkadaşlar. Zaten dikkat ederseniz ilk 5 sıradaki rakiplerinden puan alamama istikrarını sürdürüyor. İşte Samsunspor dün gördünüz. Samsunspor'u kendi sahasında yenemedi. Bana kimse 120 dakikalık maçtan döndü, efendime söyleyeyim, yorgunluk vardı, mazeret bildirmesin. Fener'in oyunu zaten bu. Daha önce uçuyor kaçıyor nitelendirmesi yapan Fenerli medya Mourinho'ya ve Fenerbahçeli futbolculara toz kondurmadığı için, hep kötü durumları halı altına süpürdükleri için kral çıplağı görmediler. Kral çıplağı görmedikleri için de hep Fener iyi oynuyormuş, gümbür gümbür geliyormuş. Hatta as başkanları çıktı, adım adım geliyoruz falan dedi. Adım adım falan gelmiyorlardı. Yani bu adım adım gelme kaplumbağa emeklemesi gibi bir şey. Yani kaplumbağadan daha yavaş tarzda bir olay. Çünkü Öyle bir durumu yok Fener'in. Çünkü Mourinho'nun transfer edildiği zaman Mourinho'nun nasıl futbol oynatacağını biz analizlerimizde, canlı yayınlarda birebir anlattık. Lucescu'nun bir tık üstünde korkak futbol oynatan son dönemlerinde. Yani daha önce başarıları varmış Mourinho'nun. Beni ilgilendirmez. Kimle başarılı olmuş? Fenerbahçe'yle mi başarılı olmuş? Hayır. Dünyanın büyük kulüpleriyle o kadroları bana da verseniz yani bir şeyler yaparız herhalde. Bir başka teknik direktöre de verseniz onlar da bir şeyler yapar. Ben teknik direktör olduğumdan değil de işte ben lafın gelişi söyledim onu. Yani hangi teknik direktöre verseniz bir şeyler yapar. Ama kibir adamı bitiriyor. Ya da kasıtlı yapıyor bu kibir olayını. Yönetimleri sus dedikçe bu konuşmaya devam ediyor. Yani bence tümüyle kim ne kadar desteklerse desteklesin, kim ne kadar yalarsa yalasın. Bence bu tazminatına koşturuyor şu anda. Durumundan memnun değil. Durumundan memnun olsa işte Maximin'le şey yapmaz, kavga etmez. Bu kadar atışmaz. Bu nedir? Yönetim bile müdahale etmiyor. Galatasaray'da böyle şey olsa o Türkiye çalkalanmıştı. Şimdi de Fenerbahçeli futbolcular bir bir Instagram'da takipten çıkıyorlarmış. Hayırlı işler diyelim, ne diyelim. Ya Samsun maçında Fenerbahçe yani iyi mi iyi oynamadı. Hatta kötü oynadı. Bence takımdan daha çok hocaya yazar oradaki beraberlik. Çünkü yanlış bir ilk 11 çıkarttı. Yanlış ilk 11 çıkarttıktan sonra da işte Kostic'i oyundan çıkartıp iyi kafa vuran adamı oyuna aldı. Kostić iyi orta yapıyor. İyi kafa vuran adamı oyuna alınca bu tezatlık göze hemen çarptı zaten. Anaokulu çocuğuna söyleseniz o da bunu bilir. Ama bu adam bilmiyor ama kenarda işte sürekli zıplıyor. Yine sarı kart gördü. Boş algı sadece. Maçtan sonra konuyu başka yerlere çekiyor. Nereye çekiyor? İşte Samsun, efendime söyleyeyim, küme düşmeye mi kurtulmak için oynuyormuş sanki falan. Bu çabalarını Galatasaray'a karşı göstermem. Ya ilk adam maçları seyretmiyor demek ki. Sezonun ilk yarısında Samsun'la Galatasaray'ın oynadığı maçı seyretmemiş. Orada 3-2'lik maçta kıran kırana bir maçtı. Onu geçtik. Sen kendi oynadığın maçlara bak önce. O zaman Kasımpaşa'yı konuşalım. Madem Samsun'u sen konuşuyorsun. Samsun bize karşı. Kasımpaşa sana ikramlarda bulundu. İlk maçta da zaten kaç senedir bulunuyor da Kasımpaşa geldi Galatasaray'dan 4 puan aldı. Nasıl futbol oynadığını gördük. Fenerbahçe'ye nasıl futbol oynadığını gördük. Efendime söyleyeyim, Galatasaray nasıl futbol oynadığını gördük. İşte sonra Hakan Keleş'in açıklamalarını gördük. Bunları da mı yani şey yapalım? Hadi sesimizi çıkartmıyoruz. Sesimizi çıkartmadıkça adamlar kibir, ego, efendime söyleyeyim yaptıkları saçma sapan algılarla sürekli zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışıyorlar. Boş algı, sıfır başarı. Galatasaray 3-1 yenilirsin, toz olursun, ortalıkta gözükmezsin, basın toplantısına bile çıkmazsın, para cezası ödersin. Yani söyleyecek bir şey yok. Hasbelkader sorulan soruya ukalalık yaparsın, Samsun maçından sonra cevap vermezsin. Basın mensubunu sordu. Yani basın mensuplarını bile küçük gören bir adam işte. Ne diyeyim, bir şey diyecek. Ligde Fenerbahçe son iki maçında sarı kart görmedi hiç. Son iki maçında görmedi. Bakın. Son 4 maçında sadece 3 sarı kart gördü. Bu 4 maçın içinde Galatasaray derbisi olmasına rağmen adamlar 3 sarı kartta kaldı. Hani sürekli hatırlatıyorum. Galatasaray ise son 4 lig maçında 15 sarı 1 kırmızı kart gördü. Hadi çıksın as başkanları şimdi kart şikesi var bilmem ne diye konuşsun. Yani adamların ilk 7 sıradaki takımlara karşı galibiyeti yok. Tesadüf bu ya, ligde ikinci sırada. Nasıl oluyor? Pilot takımları var. Nasıl pilot takımları var? İşte Kasımpaşa, Bodrum, Rize, Alanya, Antalya. Yani Adana Demirspor'u saymıyorum. Düştü zaten. Yani sonra bakıyorsunuz 6'şer puan Fenerbahçe'ye dönüyorlar. Düşme maçlarında yani birbirleriyle oynarken birbirlerine puan ikramları. Bu hafta oynanan maçları Bodrum Rize maçına bir bakın. Kasımpaşa maçına bakın. Yani birbirlerine puan mı hediye ediyorlar? Enteresan. Bu haftanın özeti ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu haftanın özeti şu. Galatasaray 4-0 gibi bir açık farkla maçını kazandı. Osimhen hat-trick yaptı. Osimhen insanlıktan örnekler verdi. Gol krallığına gitmesine rağmen Piatek'le aynı goldeydi. İlk golü attı. İkinci gol için penaltı olduğunda penaltıyı atan Osimhen'ken Morata'ya verdi penaltıyı. Sonra kendisi hat-trick yaptı. Bu haftanın olayı bence Osimhen'in hat-trick yapması. Şapkadan tavşan çıkarır gibi gol atıyor adam zaten. Sonra attığı gollerde kendisi asist yapanlara golü sahibi olduğunu gösterdi. Önce Barış Alper Yılmaz'ı gösterdi. Sonra Yunus Akgün'ü çömeldi. Kramponunu cilaladı. Ve maç sonunda da oyuna girmeme üzüntüsünü yaşayan Jelert'i teselli etti. Adana Demirspor bu hafta itibariyle küme düştü arkadaşlar. Kurtuluş yok. Eksi 2 puandaydı zaten. Başkanı artık hariçten gazel okuyamaz. Bu <laughs> yani Süper Lig'le ilgili herhangi bir söz sahipliği yok. Yani Fener'in bir pilot takımı gitti. Küme düştü. Fenerbahçe 2 gün önce Avrupa'dan elendi. 10 kişi kalan Samsunspor'u kendi sahasında yenemedi. Puan farkı 9,5 oldu. Şampiyonluk için Galatasaray Mayıs ayı yaklaşıyor. Samsunspor maçından sonra her kameraya böyle konuşan algıcılar, başkanlar, as başkanlar bir anda ortalıktan yok oldu. Toz duman oldular. Mourinho'nun konuşmaları tazminat için kendini yırttığını gösteriyor. Yönetimler sus dedikçe de konuşmaya devam ediyor. Şimdi Galatasaray 5 yıldıza gidiyor ya. Biraz bununla ilgili konuşalım. 25. şampiyonluk 5 yıldız. Bunun için bir emek sarf ediyor. Futbolcular ter akıtıyor, hoca ter akıtıyor, yönetim çaba gösteriyor. Yani adalet için seçimden önce Türk futboluna adalet getireceğim diye gelen bir federasyon başkanı var. Ama bugüne kadar hiçbir adaletini görmedik. Sürekli bir takıma karşı yancılık yapıyor. O takımın bütün isteklerini yerine getiriyor. Şimdi de şampiyonluk gittikten sonra 5 yıldızı takmak için bir araya geleceklermiş. Gelsinler bakalım. Taksınlar 5 yıldızlarını. Sahteyle gerçek birbirinden her zaman ayırt edilir. Çünkü birinin altında alın teri, emek vardır gerçeğin altında. Öbüründe aynı düğünde hani takarlar ya 10 liralık 20 liralık altınları, sahte altınları kameralara göstermek için. O tarz bir şey olur. Onun için her şeyin önemli olanı hakla, hukukla, alın teriyle kazanılmış olan, hukuk kastediyorum çünkü resmi sonuçlarla alınan bir şampiyonluk sonucu o yıldızları hak ediyorsunuz. 5 senede bir yıldız alma hakkınız var ama arkadaşlar tahkimden karar çıkmasına rağmen bunlar hukuksuz davranıyorlar. Her şeyi yaparlar. Bu federasyon başkanı her şeyi yapar, yapıyor zaten. İşte tahkim kurulu hukuksuz, davalık şu anda. MHK davalık, MHK'de hakemleri kimin atadığı belli değil. Bir yapay zeka atıyorlar diyorlar. Yalan. Yapay zeka falan değil. Yapay zeka bu şekilde hakem ataması yapmaz. Neden yapmaz biliyor musunuz? Basit bir örnek vereyim size. Arka arkaya Alanya maçında Yasin Kol'u arkasına Ozan Ergün'e atamaz yapay zeka. Zaten sezon başından beri göndereceksiniz kulağına üflediğiniz hakemleri. Ondan sonra arka arkaya iki maçta yapay zeka bunları atacak. Geçin arkadaş bunları. Çocuk değiliz, bizi kandıramazsınız. Tekrar edeyim Osimhen'le ilgili olayı. Osimhen kalmaya sıcak bakıyor Galatasaray'da. Bu Antalya maçından sonra gerçekleştirilen görüşmede var. Galatasaray'da Osimhen'in bonservisini almak için tüm çabayı gösteriyor. Dursun Özbek bu konuda Abdullah Kavukçu'yu yetkilendirmiş. Kavukçu da Osimhen kalmak isterse ben tüm finansmanını yerine getireceğim diyor. Böylelikle Osimhen kalacak. Icardi'nin durumu ne? Icardi dönerse, Osimhen kalırsa kalır mı bilmiyoruz. Ben büyük ihtimalle Icardi'nin de kalacağını, Batshuayi gittikten sonra sistemin Icardi, Osimhen, Morata tarzında devam edeceğine inanıyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi var. Direkt katılacağız. Orada lazım. Her şey lazım. 3 tane böyle <laughs> hiçbir takımda olmayan forvet attı. Şampiyonlar Ligi'nde de ortalığı delirtir diye düşünüyorum. Ve evet arkadaşlar, güzel bir hafta oldu. Gerçekten şöyle Antalya maçından sonra cumartesi günü geçtik. Pazar günü Samsun maçı. Samsun maçının heyecanını seyrettik işte. Ya biz öyle durumları yaşadık mı? Aynısını yaşadık. Ben bir Van Spor maçını hatırlıyorum. 45 defa 44 tane orta yapmış da Fenerbahçe. Van Spor maçında biz 28 tane korner kullandık.
Yani ceza sahasına 55-60 defa falan girdik. Kaleye top girmeyince girmiyor. Evet, Okan içinde bir şey söyleyeceğim. Söylememek elde değil. İşte Okan bu. Okan Kocuk için söylüyorum bunu. Resmen yani helal olsun. Yani bir de şeyi söyleyeyim, şu sürekli algı yapıyorlar ya. Şu penaltı olayı görüyorsunuz. Ceza sahası içindeyse bu penaltı sarı kart. Ceza sahası dışındaysa çift vuruş kırmızı kart. Benim fikrim. Hakem eskileri diyor ya, bana göre penaltı, sana göre penaltı değil. İFAB'a göre kitap öyle yazsa bile bana göre penaltı değil diyorlar. Hep de şeye itiraz ediyorlar ya. Şu pozisyonda işte kol genişlemiş, dirsek genişlemiş, penaltıydı diyorlar. Tamam. Bu penaltıydı. Peki aynı maçta bu ne? Bu da penaltı. Canlarım benim. Algı yaparken doğru yapın lütfen ya. Ağzınızla algı yapın bari. Şeyle yapmayın. Olmuyor. Şu maç arkadaşlar, bu maç ne olur? Ben diyorum ki bu maçta Galatasaray ciddiyetini takınırsa, yani şöyle ciddiyetini takınırsa, geçen sene Fenerbahçe maçındaki gibi sezonun son maçından bir maç önce laubali tavırlar, hani şampiyon olduk havasına girmezse, bu maçta işi ciddiye alırsa Beşiktaş'ı yener. Beşiktaş'ın çok zaafları var. Bakmayın siz yeni hocanın etkisiyle işte 4-5 maç aldılar ama önce 10 kişi kalan takıma, sonra 9 kişi kalan takıma yenildiler biliyorsunuz. 10 kişi kalan takımı yenemediler. 9 kişi kalan takıma da yenildiler. Bunu unutmayalım. Okan Hoca dersini iyi çalışıyordur. Öyle tahmin ediyorum. Şu yani fırsat olan Instagram'ımızı da takip etsin arkadaşlar ya.
Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yayınımızı beğenmeyi, yorumlarda bulunmayı,
Yayınımızı beğenmeyi,
paylaşmayı unutmayın. Abone olmayanlar abone olsun. Katıl butonuna basarak bizi destekleyebilirsiniz. Birlikte güçlüyüz. Herkese bol sarı kırmızılı günler. Yeni bir canlı yayında buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Destekleyebilirsiniz. Birlikte güçlüyüz. Herkese bol sarı kırmızılı günler. Yeni bir canlı yayında buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.